Duydum ki bizi bırakmaya azm ediyorsun. Etme. Başka bir yağ Başka bir dosta meylediyorsun. Etme. Sen ya derler dünyasında ne arıyorsun yabancı? Hangi hasta gönüllüyü kast ediyorsun? Etme. Çalma bizi. Bizden bizi. Gitme o ellere doğru. Çalınmış başkalarına nazar ediyorsun. Etme. Ey ay. Sere karab olmuş. Alt üst olmuş senin için. Bizi öyle harap. Öyle alt üst ediyorsun. Etme. Ey makamı var ve yokun üzerinde olan kişi. Sen varlık sahasını öyle terk ediyorsun etme. Sen yüz sevirecek olsan, ay kapkara olur gamdan. Ayında evini yıkmayı kast ediyorsun. Etme. Bizim dudağımız kurur, sen kuruyacak olsan gözlerimizi öyle yaş dolu ediyorsun etme aşıklarla başa çıkacak gücün yoksa eğer aşka öyleyse ne diye hayret ediyorsun etme ey Cennetin cehennemin elinde olduğu kişi. Bize cenneti öyle cehennem ediyorsun etme. Şekerlir içinde zehir zarar vermez bize. O zehiri o şekerle sen bir ediyorsun etme. bizi sevindiriyorsun. Huzurumuz kaçar öyle. Huzurumuzu bozuyorsun. Sen mahvediyorsun etme. Harama bulaşan gözüm. Güzelliğinin hırsızı. Ey hırsızlığa da den. Hırsızlık ediyorsun etme. İsyan et ey arkadaşım. Söz söyleyecek an değil. Aşkın baygınlığıyla ne meşk ediyorsun? Etme.